Merhabalar, bu videoda sizlere TPX yani bizim normal periyodumuz ve TPA kısmını anlatacağım. Şimdi biz yani hesaplarken TPX yani Rayleigh formülü diyoruz biz buna. Burada tabi MI, DI, işte FI, DI bununla alakalı bir örnek vesaire istiyorsanız deprem kısmından depreme dayanıklı yapı tasarım kısmını izleyebilirsiniz. Ama ben burada şunu anlatacağım. Hani bunun nasıl hesaplandığı değil de bunu zaten şu arkadaşımız biliyordur. Yönetmeni öncesinde de bulunan bir şeydi. Burada şunu anlatacağım. Hani biz periyot bulma yoluna nasıl gideceğiz? Arkadaşlar birincisi yönetmelik diyor ki, bakın şurada da yazıyor. Fiktif yük diyor. Bakın şurada. Fiktif yük. Diyor ki fiktif vesaire önemli, ismi önemli. Birincisi bir kuvvet ver. Ve bu kuvveti uygula. Sonra periyot bul. Bu esas periyot. Bu senin esas periyot. Çünkü binaya siz 1000 kilonewtonla uygulasanız, 100 kilonewtonla uygulasanız o rigidliği ve sünekliği doğrultusunda periyoduna göre gidecektir. Aldığı kuvvetler değişebilir. Ama periyodu doğrultusunda hareket edecektir. Buraya geçtik. Bu birinci yol. Burada da demiş ki örneğin 100 ver, 100 ton. Örneğin 1000 kilonewton, 500. Önemli değil ama işlem kolay olsun diye 100 ton veya 1000 kilonewton falan verebilirsiniz. Bu birinci yol. İkinci yol da nedir? Siz bunu SAP 2000'e bir herhangi bir programa binanızı çizersiniz, modellersiniz. Ondan sonra bir modal analiz yaparsınız. Modal analiz sonucu bir periyot bulursunuz. O periyot hemen hemen yaklaşık periyottur. Buldunuz. Ondan sonrasında o periyodu alarak artık esas kuvveti bulup ondan sonrasında onu etkitebilirsiniz. İkinci yolda modal analiz sonucu diyelim. Sonucu periyot bulma. Bu da bir yöntem. Üçüncü yol ise arkadaşlar, siz binanızın yüksekliği ve binanızın durumuna göre bir ampirik periyot, yani ampirik periyot derken ne? Yönetmeliğin bize vermiş olduğu TPA dediğimiz periyot formülüyle bir periyot belirleyip onu uygulayıp ona göre bir hesap yapıp ondan sonra tekrar modal analiz kısmında esas periyodu bulup sonrasında esas periyoda göre hesap yapıp artık sonuca ulaştığımız bir yöntem.
1 ve 3 aslında çok uzun bir yöntem. Yani bir kuvvet vereceksiniz, sonra periyot atıyorum 1 kilonewton bile verebilirsiniz. 1 kilonewton vermekle 1000 kilonewton vermekle arasında bir şey değişmez. Ama burada elle hesap yapıyorsanız ayrı, bilgisayarla yapıyorsanız ayrı. Burada önemli olan esas periyodu bulduktan sonra o periyoda göre tekrar deprem hesabınızı yapıp atıyorum SAP 2000'de mesela eşdeğer deprem yükü spektrum hani grafiği yüklüyorsunuz diyelim. Oradaki periyot değerini değiştirmeniz gerekiyor. Oradaki ivme değerlerini değiştirmeniz gerekiyor. Veya bir model analizi yapıyorsanız ona göre eşdeğer kısmını da kontrol etmek adına ona göre de bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Bu üç yolu bahsettik. Bir fiktif yol, fiktif kuvvet, bir ampirik periyot. Üç de analiz sonucu. Analiz sonucu bir periyot elde edersiniz. O periyot yaklaşık sizin periyodunuzdur zaten. Ona göre hesabınızı yaparsınız. Benim izlediğimde hani bu üçü için de uygun tabii ki de. Burada bence en güzeli bir model analizi yaptırıp hem iki analizde yapmış olursunuz. Onun sonucunda bir kuvvet bulmak veyahut daha işte temizini söyleyeyim, TPA üzerinden de gidebilirsiniz. Şimdi TPA dedik. TPA ile alakalı çok şey var. Hani akılda kalan soru işaretleri. Ben anladım. Hocalarım bana öğrettiği şekilde, bildiğim şekilde anlatayım size. İnşallah anlarsınız. Şimdi arkadaşlar TPA. Yönetmelik bize diyor ki, maddesi de var. Rayleigh formülü ile elde edilen periyot, ampirik formülü TPA ile elde edilen periyodun 1.4 katından fazla olmamalıdır. Ya bu ne demek? Hemen düşünürüz. Yani şimdi diyoruz ki biz Rayleigh'den bir periyot elde ettik ve bu 1.4 katından olmamalı. Allah Allah. Yani ne demek istiyor burada? Büyükse diyor bina hakim titreşim periyodu 1.4 TP alınır diyor. Bunu ben demiyorum, yönetmelik diyor. Şimdi bunu dediğimiz zaman anlamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bir örneğimiz var. Çok güzel, o videoyu da izlemeyi unutmayın. Biz bundan sonra olacak. Bir analiz yaptık yani orada. Şimdi 1.4 TPA dediğimiz aslında bir periyot sınırı. Yani siz diyorsunuz ki 1.4 TPA kadar bir sınırı geçmesin. Geçerse ne olur? Kuvvet düşük çıkabilir diyor. Ama çıkacak demiyor. Bunu siz kontrol edin. Atıyorum sizin periyodunuz İlk bölgeye denk gelirse, ya ilk bölge dediğim sıfırlan TA arası gelirse 1.4 TPA dediğimiz değer diyelim 0,5 olsun. Salladım şu an ivmeye karşılık gelen. Railing'de bulduğumuz ivme 0,3 olsun. Ama baktık şey yapıyor. Sağlıyor ama ivmeler de sıkıntı var. Biz burada şu yola gitmemeliyiz. Örnekte zaten bunu daha iyi anlayacaksınız. İvmesi büyük olanı alacağız arkadaşlar. Yani 1.4 TPA'nın mı ivmesi büyük yoksa bizim Railing'de bulduğumuz periyoda ait ivme mi büyük? Hangisi büyükse onu alacağız. Burada önemli olan şey bu. O yüzden bunun analizini etmemiz gerekiyor. Bunun paket programları tabii ki analizini ediyor ama siz herhangi bir SAP 2000 veya bir ETABS gibi bir programda bunun analizini yaparken buna dikkat etmek zorundasınız. Şimdi birinci yol diyor ki birinci şey kısım TP 1.4 TPA'dan olmayacaktır. Bu demektir ki diyoruz SAR'nin ivmesi, yani bizim TPX'te bulduğumuz, Railing'de bulduğumuz ivmesi 1.4 TPA'nın oluşturduğu ivmeden küçüktür demektir. Küçüktür. Küçük olması demektir. Ne demektir? Biz büyük olan ivmeyi alacağız. Onun oluşturduğu kuvvet alacağız. Çünkü bu bir sınır. Yani periyodu sınırlıyoruz belli bir aralıkta. O zaman 1.4 TPA'yı alıp ivme yerine onu koyup bu sefer bunun üzerinden hesaba gidilmelidir diyor. Siz zaten eşdeğer deprem yükü yöntemi kullanıyorsanız, ona göre gidiyorsanız, TPA üzerinden gidiyorsanız bir problem yok. Ama bu kontrolü bana sorarsanız eşdeğer deprem yükü yöntemiyle yapsanız da, mod birleştirme yapsanız da kontrol edin arkadaşlar. Yani edilmesi gerekiyor. Şimdi diğer kısım diyelim ki TPY, bu da diğer kısım derken Y yönü için TPY 1.4 TPA'dan büyük olursa SARTPY'nin ivmesi küçüktür demektir. SAR'den 1.4 TPA'nın oluşturdu. Burada 1.4 TP alınmalıdır diyoruz. Bu kısmı anlamışızdır. Tekrar söylüyorum. Eğer Railing'de bulduğumuz periyot 1.4 TPA'dan küçükse bir sıkıntı yok. Ama büyükse, yani o sınırı aşıyorsa o zaman diyor ki ivmelerine bak. Hani bazen o durum değişebiliyor, onu anlatacağım size. Tamam büyük ama yine bir ivmesine bak. Bir kontrol et. Baktın ivmesi de küçük, o zaman 1.4 TPA'nın ivmesini al diyor bize. Bak bu kısmı fotoğrafını çekin. Bu kısmın aklınıza oturtun, zaten ondan sonra bir sıkıntı olmaz.
Diğer bir deyişle TPX yani tepe periyod Rayleigh bulduğumuz 1.4 TP'den küçükse TPX'in bulduğu ivme TPA'dan büyüktür demektir yönetmeliğe göre. Ve SAR TPX'e göre hesap yapılır diyoruz. Bakın burası önemli, şurası. Şimdi Rayleigh'de bulduğumuz Y yönü için 1.4 TPA'dan küçükse SAR TPY'nin ivmesi SAR 1.4 TPA'dan büyüktür demektir. O zaman TPY'ye göre olan ivmeyi alıyoruz. Tabii bu durum böyle mi? Bunu ileriki analizde göreceğiz. Bu durum değişebiliyor arkadaşlar. Şu kısmı okuyor. Öncelikle TX ve TY periyotları bulunur. Sonrasında TPA periyodu bulunur. 1.4 katı ile iki yöndeki periyotlar karşılaştırılır. Eğer 1.4 TPA'dan küçükse TX ve TY değerlerine göre hesap yapılır. Bunun sebebi küçük periyotlarda genelde elastik spektral ivmenin artmasından dolayıdır. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Küçük periyotlarda derken mesela 0.3 0.3 bir periyot ama ivmesi 8G atıyorum. Ama 0.8 0.9 periyotta ivmesi 8G değil de 3G 2G'ye düşebiliyor. Biliyoruz ki bunun sebebi küçük periyotlarda elastik ivmenin artmasından dolayıdır. Yani TX ve TY eğer ki 1.4 TPA'dan büyük değilse o zaman TX ve TY değerlerine göre alıyorsun. Bir sıkıntı yok diyor. Elastik spektral ivmenin artmasından dolayı onu söyledik. Tabi her aralık için aynı şey söylenmez. TX ve TY periyotları 1.4 TPA değerinden büyük ise 1.4 TPA değeriyle hesap yapılır. Bunun sebebi elastik spektral ivmenin değerinin 1.4 TPA'dan fazla çıkmasından ötürüdür. Yani TX ve TY'de bu sefer ivme çıkmıyor. İki yön içinde bunun kontrolü yapılması gerekiyor. Bu durumu periyot bazında inceleyeceğiz ileriki kısımda. Burayı da yine yazı şeklinde hani arkadaşlarımız buraya bakarken not alan arkadaşlarımız anlasın diye yazdık. Şimdi burada ne var? Ha, burada şey bahsetmiş. Hani bu DTS 122A hangi durumlar? Hani eşdeğer deprem yükü yöntemini kullanıyoruz. Onları göstermişiz. Ha. Yani TP dedik. Ya bu TP ne ona bakalım. Şimdi TPA eşittir CT çarpı HN 3 bölü 4. HN 3 bölü 4 dediğimiz HN kısmı binanın bodrum katlarının üstündeki üst bölümünün toplam yüksekliğidir. Bunu aynı zamanda titreşen yükseklik diyebiliriz. Aklınızda kalması adına. CT de burada bir katsayıdır.
Normal betonarme çerçeveler için 0.1, çelik çerçeveler için ise 0.08, diğer tüm binalar için bu CT 0.07 alınır. Eğer ki bir perdeler tarafından karşılanan bir bina varsa CT aşağıdaki formüle göre hesaplanır. Burada AT dediğimiz değer, eşdeğer alan dediğimiz değerin hesaplanması önemlidir. O kısma girmiyorum. Yani tamamının diyor ama bakın kolon yok. Yani tamamı perde ve döşemeden oluşuyor yani. Kiriştir işte bilmem nedir. Yani kolon özellikle yok. O zaman buna göre bir hesap yapmanız gerekiyor diyor. Bu ampirik periyot. Bunu zaten çoğunuz hesaplamıştır, kullanmıştır. Buradan bir periyot bulup 1.4 ile çarpıp bunun kontrolünü yapıyoruz. Şimdi bu kısma kadar anlattım. İnşallah TPA olayını anlamışsınızdır. Dediğim gibi TPA kontrol ediyoruz. Esas olan ivmedir. İvmenin kontrolüdür. İvmeye baktığınız zaman ya bu 1.4 TPA'dan küçük geçeyim demeyin. Kontrol edin. İvmeye bakın. Çünkü bazı aralıklarda onu inceleyeceğiz. Bu durum değişebiliyor arkadaşlar. Yani yönetmenin aslında kaçırdığı nokta değil mi? Açıklamadığı, biraz eksik kalan nokta o. Mesela ilk aralıkta diyelim ki bizim binamızın periyodu 0.1, TPA'da 0.2. Tamam mı? 1.4 TPA'dan büyük değil. Tamam, sıkıntı yok. Ama baktığımız zaman ivmeyi karşılamıyor. İvme daha büyük. İşte orada TPA üzerinden gitmek sizin için faydalı olacaktır. Yani 3-5'in hesabına girmenize gerek yok. Tabii ki bu hesabı yapan kim var onu da yani söylemek biraz sıkıntı. Şimdi bu kısma kadar anlattık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda TPA ile alakalı örnek çözeceğiz. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de bu notları almak istiyorsanız benim YouTube'daki katıl kısmından oradan bir aylığına üye olup alabilirsiniz. İsteyen üyeliği devam eder ama çok pahalı bir öğrenciye göre. Benim bunu yapmamın amacı şu arkadaşlar. Şimdi 50 lira 100 lira diyoruz arkadaşlar, mailden atıyor sağ olsunlar ama ben artık maillere cevap vermek değil de hani sizin direkt ulaşmanız adına ileride hatta bir shop yerden de bunun satışını sağlamayı düşünüyorum. Tabii kanal büyürse o ayrı. Oradan da direkt satış yapabilirsiniz. Hatta daha daha hedeflerim var. Bakın ben bir hoca değilim. Ben bir inşaat mühendisiyim. Anlatmayı seviyorum. O yüzden bunun bilincinde olun. Herhangi bir hatamız, kusurumuz olabilir. Bir sıkıntı oldu mu bana mail atıp bunu dile getirebilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.